Amerika'da tırcılık yaparak pilot oluyorum. Dördüncü günüm. Sabah Tampa'da yükümü bıraktım. İşim biter bitmez yeni yük geldi. Georgia'dan karpuz yükü alacağım. Nereye mi gidiyor dersin? New York'a. Hemen yola çıktım. Yaklaşık dört buçuk saat boş bir şekilde Georgia'ya doğru gittim. Ama Florida'dan çıkmadan önce dört beş tane kantara giriyoruz. Neredeyse her şehir çıkışında kantar var. Çoğu da açık oluyor. Ben de birine girdim. Zaten boş olduğum için geçtik gittik. Saat dört gibi Georgia'daki yükleme yerine vardım. Yük karpuz zaten tahmin edersin ağır olur. Ama ben işi şansa bırakmam. Hemen en yakın kantara gittim. Baktım ki geçmiş olsun. Yük yasal limitin üstünde. Böyle yola çıkarsam bin mil boyunca başım belaya girer. Dispatcher'la hemen konuştum. Yükü aldığım yerle iletişime geçtiler. Fazla yükü geri istiyorlar. Hiç istemediğim bir durum ama hemen geri döndüm. Yükleme yerine vardım. Durumu anlattım. Sıkıntı şu. İki farklı tür karpuz yüklemişler. Çıkarılması gereken iki paletten bir tanesi en önde. Tüm yükü boşaltıp sonra tekrar yüklediler. Bana ise tam beş saat zaman kaybettirdi. Buraya kadar dinlediysen eyvallah, devamı yarın.